Alınmamış İlker Tuğaltay'ın. Sadece polis tarafından şey alınmış. Böyle ayaküstü konuşulmuş. Hadi git demişler, o kadar. İfadesi alınmamış, DNA örneği alınmamış. İşte burada da polis geliyor zannedip korktular. Bu yayını ben indirdim. Hani yayın başlarken dedim ya size bir 4 dakika kadar gecikeceğim diye. Onu YouTube'a yükledim. Şu anda yüklenmiştir. Bu yayından sonra bu yayının altına başa sabitleyeceğim. Siz de görüntülü bir şekilde İlker'in ifadesini izleyebilirsiniz. İlker'in ya yalan söyleyen insan buradan belli ya. Konuşamıyor. O ehem var ya arkadaşlar, şu ehem fırsat kazanmak için. O kadarcık sürede bile ne söyleyeceğini düşünüyor kafasında. Çünkü sürekli bakın Orhan Bey ona dedi ki saat 2'de sen otobüse binip 9'da inemezsin dedi. Ertesi günü programa geldi, onu değiştirdi. Sonra işte bu programda polis harici kimse otobüsü durduramaz dedi. 2020'de katıldıkları programda hop girdi polis devreye. Evet İlker Tuğaltay. Çıkart ya o polisi. Hadi çıkart. Çıkart çıkart çıkart. İsmini ver o polisin. O iki kuzenine söyle. O polisin ismini söylesin emniyete. Alsınlar bakalım ifadesini, böyle bir şey var mı? İlker Tuğaltay. Sen nasılsa seni araştırmayacak. Senin söylediğin her söz böyle havada kalacak diye bunca zamandır istediğin gibi konuştun ama artık sağlam bir ekip gelecek inşallah. Ben buna yürekten inanıyorum. Sağlam bir ekip Haziran itibariyle gelecek. Seni didik didik edecek. Didik didik. O yüzden sen şimdiden hazırla. Hazırlığını yap bakalım o polis kim? Hazırlan bakalım. Bir söylediğin bir söylediğini tutmuyor.
Öğrenmiş düşünsenize.
Evet.
Peki normal gelseydi, orada bu yavaş yavaş söylenseydi daha farklı bir İlker mi olurdu Tanju Bey? Yoksa orada bir haberlerde adresiniz okunuyor. Orada kardeşinizin adının soyadının baş harfleri söyleniyor ve bir faciaya, işte cinayete kurban gitti deniyor. Bu başka bir şok olsa gerek yani.
Tabii bu büyük bir şok. Hem kardeşinin o şekilde hayatla ilgili bir sıkıntısı olduğunu,
Ahmet Karataş, işte mantıklı konuşan beyefendi abonelerimden bir tanesi Ahmet Karataş. Gerçekten çok güzel bir şey söyledin. Yurt dışından bir ekip bu olayı ele alsa bir ayda çözer. Yurt dışından ekibe gerek yok. Tabii o tutsalar gelir çözer, o ayrı bir şey de. Ahmet Karataş, işini iyi yapan bir ekip, bizim kendi teşkilatımızın içerisinde iyi bir ekip, onun eline verecekler bu dosyayı. Bu dosyayı çözeceksiniz. Çözmeden gelmeyin yanıma diyecek. Amiri verecek bunların eline, ekibin eline. Bizim ekibimiz de çözer. Şu anda bu, bakın 23 yıldan beridir bu dosya, Çağla Tuğaltay'ın cinayet dosyası sürekli ekip değişti. 2008'de değişti, 2011'de değişti, 2015'te değişti, 16'da, 20'de sürekli ekip değişiyor.
Bir kere 2000 ile 2008 arası 8 yıl çok uzun bir süre. Bu olay ilkin çözülebilirdi. Bakın ilk ekibin elinde bu olay çözülebilirdi. Ciddiyetle üzerinde durmadılar. Bir yeni haber oldu. Hop dosyayı indirdiler. Araştırdılar. Ha, bu bunun şeyi, tamam, bu bunun ifadesi. Aldılar, koydular dosyayı tekrar yukarı. İfadeleri karşılaştırmadılar. Kim doğru söylüyor, kim yalan söylüyor yapmadılar. İfadeleri alıp alıp dosyaya koyup koyup rafa. Böyle çalışma mı olur? Bu bir hatadır. Bu bir eksikliktir. O yüzden sağlam bir ekip gelecek. Gelecek sağlam bir ekip ve bu şeyi alacak aynen Ahmet Karataş. Bu dosyayı alacak eline, bir ayda çözer. Bir ayda çözülür bu. Bakılacak yeri de söylüyorum işte, bu kadar basit. Gelen ekibe direkt söylüyorum. Dobra Dobra 1, Serap Paköz programları 2 ve şimdi benim programlarım 3. Alın bu programları yan yana koyun. Alın Nedim Tuğaltay'ın, Günnur Saygı'nın, İlker Tuğaltay'ın, Serap S'nin arkadaşı ve Nilgün Ç'nin ifadelerini alın, karşılıklı koyun ki özellikle Nedim Tuğaltay ile Günnur Saygı'nın ifadelerini yan yana koyun. Dobra Dobra ve Serap Paköz programlarını yan yana koyun. Cinayet çözüldü. Bitti. Çözüldü. Katil aile içi. Yabancı değil. Ta Çağla 4 yıl 4 yaşındayken başını okşayan pimapenci değil. Alt kat komşuyu sırf Günnur Saygı o katil o diyerekten direkt hedef gösterdiği için siz onu karakolda eşek sudan gelene kadar dövdünüz. Hem de bir seferde değil. Birden fazla dövdünüz adamı. Niye? Günnur Saygı öyle söyledi diye. Sırf o adama işte bu cinayeti ben işledim de diye dövdünüz o adamı. Yazık günah değil mi? Emniyet yanlış yaptın. Burada yanlış yaptın. Zaten yanlış yaptın buradan belli. 2023 yılındayız. 23 yıldır sen bu cinayeti ailenin dışında aramakla yanlış yaptın. Artık rotanı şöyle bir çevir ailenin üzerine. Nedim Tuğaltay'ı çek kenara. İlker Tuğaltay ve Günnur Tuğaltay'dan onları bir ayır. Onları ayrı bir yere koy. Sen şu Nedim Tuğaltay'ı bir yerine al. Sorgula. Konuş demiyorum. İfadesini al demiyorum. Yani ifadesini yaz, imzalat, gönder demiyorum. Sorgula. Nedim Tuğaltay zayıf nokta. Zayıf halka. Her konuştuğunda bunların bir yalanını ortaya çıkarttı. Nedim Tuğaltay iyi adamsın. Bir tek DNA'ya bakıyorsunuz. DNA uymadı mı direkt serbest bırakıyorsunuz. Ya o neydi kaskı sapık. Ya o kaskı sapıksa bunu yapan. Hı? Siz DNA'sı tutmadı diye saldınız onu.
Ama zaten o olamaz. Gülnur Saygı'yla Nedim Tuğaltay, İlker Tuğaltay o kaskı sapığı savunmak için mi bunca yıldır yalan söylüyorlar? Bir söyledikleri bir söylediklerini tutmuyor. Çünkü aile içinden. DNA ile çözülmez bu dava. Siz yine DNA'nızı yapın. Yapmayın demiyorum ama. O DNA örneklerini alın. Yeni gelen şüpheli varsa alın DNA örnekleri karşılaştırın ama bu cinayet DNA ile çözülmez. Sırf dosyaya başınızı kakarsanız böyle dosya sayfalarından hiçbir yere gitmezseniz bu dava çözülmez. Ne yapacaksınız? Dosyanın içerisinde yıllardır söyledikleri ifadeler var. O ifadelerle programda söylenenler tutuyor mu birbirine? Bir onu bir yağ karşılaştırın. Tutmuyor. Dobra Dobra'da söylenenlerle son Orhan Kemiksiz yayınına çıkana kadar 1000 tane yalan söylediler. Ya o DNA otobüsten bulaştıysa, benim her zaman söylediğim şey bu. Ya otobüsten bulaştıysa, otobüsteki yolcularla böyle giderken işte dediğim gibi bir fren koyar, yanlışlıkla birini tırnaklar, tek bir tırnakta. Ha, dördünde birden kazıma şeklinde bütün tırnaklarını, şu dört tırnak özellikle DNA varsa işte o katile aittir kesin. Onda hiçbir şeyim yok, şüphem olmaz. Tek bir tırnakta, sol tırnakta, ucunda. Otobüsten bulaşmış olabilir. Onun tırnaklarını kesen polisten. Alın o polisin DNA'sını, tırnaklarını kim kesti? Alın onun DNA'sını. Belki o adamın tırnağı, yani Çağla'nın tırnağı yanlışlıkla o polisin elini şey oldu. Tırmıkladı. Yani keserken bir şey oldu. Ordu'daki o iki kuzeni. Hadi. Ah, dur bir şeye bakacağım tekrar.